Herkese selam ey güzel arkadaşım. Dünmüş bizim mutlak değer videomuz ama ben unutmuşum. Dokuzlar affetmemiş, gömmüş. Gönder hocam videoyu gelsin demiş. İşte hakkını arayan dokuzuncu sınıf. İşte her yerde dokuzuncu sınıf mutlak değer videosunu soran sen. İşte geldim, buradayım. Mutlak değer üçle yoldayım. Gönder gelsin hocam diyorum ki. Amma kafiyeli bir giriş yaptık yalnız ha güzel arkadaşım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Denklem eşitsizlikler diye bir başlık attık abi. Gelmişiz on dokuzuncu derse ya, ben kontrol ettim buraya gelmeden önce. on dokuz ders olmuş ki mutlak değerin bile üçüncü derse ki dördü de var. Şimdi ben sana mutlak değerde denklemleri anlatacağım. Ardından mutlak değer... Buraya mı geldin? Gel şimdi tekrar buraya, <laughs> yanlış bastım. Mutlak değerle eşitsizliklere geçeceğiz sonraki ders. Şimdi mutlak değerli denklemler nedir? Nasıl çözülür? Elimde muhteşem örnekler var. Tam sınavda çıkabilecek kıvamda sorular var. Hepsini tıkır tıkır çözüyoruz. Ama önce mantığını anlatıyorum. Çünkü mantığıyla öğrenirsin bu işi. Bir kere öğrenirsin, tam öğrenirsin. Neyse, çok havalı bir giriş oldu. C elemanıdır pozitif reel sayı olmak üzere mutlak içerisinde x eşittir c. Mutlak değerli denklem geldi karşımıza. Şimdi tanımdan yola çıkalım. Bak, mutlak içerisinde x'in anlamı neydi? Anlattık biz sana mutlak değerin tanımını verirken. Hep tanımdan ilerleyeceğiz. Mutlak x hocam x'in sıfıra olan uzaklığıdır. Eyvallah, doğru diyorsun. Kaç birimmiş? C birimmiş. Ben de diyorum ki x'in sıfır olan uzaklığı c birim ya sol tarafa doğrudur ya da ne tarafa doğru olmak zorundadır? Sağ tarafa doğru olmak zorundadır. Yalnız sen sıfırın sağına doğru gidersen artı c'dir, soluna doğru gidersen eksi c'dir. He, o zaman mutlak içerisinde x eşittir c denkleminin iki tane cevabı olabilir. X ya c'ye eşittir ya da eksi c'ye eşittir. Bir artılısını eşitliyorsun, bir de eksilisini eşitliyorsun. Anladın mı bunu? Çok güzel. Hadi gel soru çözeceğiz şimdi seninle birlikte. X bir gerçek sayı olmak üzere, gerçel sayı olmak üzere denkleminin çözüm kümesini bulacağız. Hocam bir denklemi yazar mısın aşağıya? Aynen alıyorum, tutuyorum, hop buraya yazıyorum. Diyorum ki mutlak içerisinde bir değer dokuz gibi bir sayıya eşitse bunun iki tane çözümü olur. Ya aynen eşitlersin iki x eksi bir ya dokuza eşittir arkadaşım ya da iki x eksi bir eşittir eksi dokuz olmalıdır. Aldım eksi biri karşıya attım. iki x eşittir dokuz bir daha kaç yaptı? on yaptı. Her tarafı ikiye böldüm. X'in cevabı kaç geldi? beş geldi. Tamam mı? Şimdi devam bakalım. iki x eksi bir. Bir dakika ya. Biz eksi biri karşıya atacaktık. Attım eksi biri karşıya. Bu tarafta ne kaldı? Eksi sekiz kaldı. Her tarafı ikiye böldüm. X'in cevabı ne geldi? Eksi dört geldi. İki tane cevap buldum. O zaman diyorum ki bizim eksimizin alabileceği iki tane cevap vardır. Ya eksi dörttür kardeşim ya da beştir. Anlaştık mı? Tamam mı? O zaman gönder gelsin sıradaki soru diyorum sana. Şimdi sırada iki tane birden soru var. Hiç böyle tongoya düşmeden az önceki mevzuyu anladıysan hemen çöz bakayım. Şak şak bana cevapları söyle hemen. Atlamadan zıplamadan da izle yalnız. Bak bir numara çekeceğim burada.
üç eksi x eksi altı eşitse y'ye. Şimdi hocam biz mutlak içerisindeki ifadeyi bir artı, artı yedi bir eksi yedi yapacağız ama çok önemli bir nokta var. Mutlaklı değer yalnız kalmadan soruyu çözemezsin. Bak mutlaklı değeri yalnız bırakıyorum. altı artı yedi oldu. altıyı aldım karşıya attım. üç eksi x'in cevabı kaça eşittir arkadaşım? Hocam on üçe eşittir. Bingo. Buraya kadar doğru. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi bu bir denklem olduğu için mutlak değerli denklemler ikiye parçalanır. Ya üç eksi x'in cevabı on üçtür ya da üç eksi x'in cevabı neydi? Eksi on üçtü. Yazdın değil mi bunları? Helal olsun sana be. Attım bunu karşıya. Eksi x eşittir. Burada ne kaldı? on kaldı. Eksiyi karşıya attım. X eşittir. Eksi on. İşlem hatası yoksa buraya kadar güzel geldik. Eksi x eşittir. Eksi üç olarak karşıya gitti. Eksi on üç de orada vardı. Eksi on altı. Eksiler birbirini götürdü. Artı on altı. Bir cevap daha bulduk. Aldık cevapları. Eksi on. Bir tane daha yazdık. Artı on altı. Bitmiştir efendim. Geçtik yan tarafa. Aynı mantık hocam. Hepsinden böyle bir sürü soru mu çözeceğiz? Yok yok. Bir tane daha çöz. Tamam. Bununla ilgili biraz daha değiştireceğim soru tipini. Ama hemen bunu bir çöz bakayım beş dakika. Çözdün. Bende mi sıra? Süpersin. Kaç buldun cevapları? Ben hemen geliyorum. Dedin ki hocam öğrettin sen bize bunu. Mutlak değerli ifade yalnız kalmak zorunda dedin. Burası dedin eksi beş. Harikasın be dostum. Aldım dedim bunu ikiye böldüm dedin. Bravo sana be. iki x eksi on bir eşittir eksi beş dedin. Bir artılısına bir de eksilisine eşittir dedin. Harikasın dedim. Döndüm sana. Geçmiş olsun efendim. Sazanlandınız be. Oho. Hala bakıyor ne oldu diye. Hocam ne yapıyorsun sen, delirdin. Arkadaşım sazanladım seni, sazanladım. Uyuyorsun ayakta. Uyumayacaksın. Uyursan kaybedersin. Baksana mutlak değerli ifadenin karşısına ben ifadeyi atıyorum. Ne çıkıyor cevap? Eksi beş. Biz seninle mutlak değerin tanımını verirken burada şaka yapmıyorduk. Mutlak değer uzaklık bildirir. Hiçbir uzaklık negatif bildirilir mi? Bu ifadede bunları yazmayacaksın. Karşı taraf eksi beş mi? Hocam bu küme boş kümedir diyeceksin, geçeceksin. Çünkü hiçbir mutlak değerli ifade eksi beşe eşit olamaz dedim, noktayı koydum. Yoluma devam ettim. Yalnız nasıl sazanladım, çok pis gittin arada. Şimdi bu soruyu çözebilmek için şu kuralı sana hatırlatmam gerekiyor. Mutlak içerisinde A bölü B varsa biz onu nasıl açabiliyorduk? Mutlak A bölü mutlak B. Soruya bak bakalım. Hocam bu bir rasyonel ifade. Aynen öyle. O zaman ne yapalım biliyor musun? Daha rahat hareket etmek için yukarıdaki mutlakla aşağıdaki mutlağı ayırıyorum güzel arkadaşım. Peki mutlak içerisinde ikinin cevabının iki olduğunu biliyorsun. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Bak üçü iki ile çarpacağız. üç x eksi yirmi biri de bir ile çarpacağız. Ama mutlak içerisinde o ifade bu arada. üç x eksi yirmi bir. iki ile üçü çarptık. Cevap kaç? altı. Şimdi ne yapacağız? Burayı ikiye böleceğim güzel arkadaşım. ikiye bölüyorum. Şurası üç x eksi yirmi bir eşit altı. üç x eksi yirmi bir eşittir eksi altı. Tamam mıdır bu da?
Aldık yirmi biri karşıya attık. üç x eşittir yirmi yedi oldu. Her tarafı üçe böldük. X eşittir dokuz. Geldim buraya. üç x eşittir yirmi bir eksi altı oldu. üç x buradan ne geldi? on beş mi geliyor arkadaşım? on beş geliyor. Peki x buradan kaç gelir? beş gelir. Al sana iki tane cevap daha. beş ve dokuz cevapları. Vurduk cevabı. Oldu mu efendim dedim. Geçtim bir sonraki soruya. Şimdi bu soruyu da çözeceğiz. Hocam bu da bir denklem sorusu mu? Aynen öyle. Fakat ben sana yer yer hatırlatmalar yapacağım bu soruda olduğu gibi, diğer sorularda olduğu gibi. Mutlak içerisinde a'nın eksi a'ya herhalde eşit olduğunu hatırlıyorsun. Doğru mudur? Güzel. Peki mutlak içerisindeki eksi iki a'nın aslında mutlak içerisinde iki a'ya aslında onun da iki çarpı mutlak a'ya eşit olduğunda ben sana hatırlatayım. Bunları hatırlatınca zaten ne demek istediğimi herhalde çok net gördün. Gördün değil mi? Aman ha, beni yeme sakın. Umarım gördün. Devam ediyorum. Mutlak x artı hocam iki x'ti. Biz o ikiyi dışarı atabiliriz. Mutlak x yazabiliriz. Hocam eksi üç x'ti. Biz o eksi üçü mutlak şekilde şu şekilde önce ayırırız. Eksi üçün cevabı da mutlak dışına üç diye çıkar. üç çarpı mutlak x eşittir yirmi dört diye yazmaz mıyız be? Böyle yazmadık mı geçen derslerde de benzer ifadelerde özelliklerini anlatırken? Yazdık. O zaman gel. Şimdi bak burada iki tane. Burada üç tane mutlak x var. Bunun önünde hiçbir şey yok hocam. Bir tane kabul ediyoruz. üç iki tane yaptı. beş yaptı. beş tane mutlak x eşitse yirmi dörde. Her tarafı kalktık beşe böldük. Mutlak x eşittir yirmi dört bölü beş. Ama diyeceksin ki hocam mutlak x bu. Bunun iki tane cevabı olmak zorunda. O zaman x eşittir ya yirmi dört bölü beştir pozitifine ya da x eşittir eksi yirmi dört bölü beş yani negatifine. Buldun mu iki cevabı da? Problem var mı? Yalnız üç iki altı gelmiyor mu hocam bu? Sen ne yaptın? Nasıl öyle bir işlem hatası yaptık? Hocam sazanlandınız diye aşağıya yorum bırakan arkadaş. Hemen düzelt o yorumu. Hemen düzelt o yorumu. yirmi dört bölü altı nedir? dörttür. Ya cevap dörttür ya da eksi dörttür. Aman yarabbi. Son anda direkten döndüm. Hemen gittim doğru cevabı şimdi buldum. Ha bu arada değerler çarpımını istiyormuş. Hala bulamadım. Hocam sen de yalnız sazanlanmak için elinden geleni yapıyorsun bu soruda. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Öğrencinin ahını mı aldık, ne yaptık? Eksi on altı doğrudur. Geçtik sonraki sayfamıza. Ya hocalar gider sınavda böyle hani önce anlattığımız gibi şeyler anlatırlar ama sınavda böyle sorarlar. Abi bu nasıl soru? Bu nasıl soru? Şimdi bu soruyu çözmek için bizim yine geçen derski özelliği hatırlayacaksın. O yüzden o özellikler üstüne çok fazla yoğunlaştım. A eksi B, B eksi A'ya eşit. Yani ben buraya üç x eksi üç yazsam, buraya eksi deyip iki x eksi iki desem kimse bir şey dememeli bana. Artı beş x eksi beş eşittir yirmi dört. Anladın mı ne yaptığımı? Sadece şunu değiştirdim.
üç parantezini alıyorum bak burayı. üç parantezini alıyorum. Bir kez gör şöyle bir yazalım. Eksi iki parantezini alıyorum. X eksi bir. Devam ettim. Hocam niye böyle yapıyoruz? Niye direkt bir artılı bir eksili çıkartmıyoruz? Onu yapabilmen için sadece bir tane mutlak olması gerekir etrafta. Birden fazla varsa şöyle bir kolaçan edeceksin ortalığı, tamam. Bak burada üç x eksi bir var. Burada x eksi bir var. Burada x eksi bir var. At o zaman üçü, at o zaman ikiyi, at o zaman beşi dışarıya. üç çarpı mutlak içerisinde x eksi bir. iki çarpı mutlak içerisinde x eksi bir. Soru bağırıyor artık. Geldi, bitti diyor adeta. X eksi bir eşittir yirmi dört. Ey güzel arkadaşım. Bak burada üç tane. Burada eksi iki tane, burada beş tane. Topla bunları. beş, üç daha sekiz yapar. İkisi gider. altı tane ne kalır senin elinde? X eksi bir eşittir yirmi dört kalır. Cırt sana bir, cırt sana dört. Elimizde bir denklem daha oluştu. Mutlak içerisinde x eksi birin cevabı eşittir dört. Ama biz biliyoruz ki bu denklemin iki tane çözümü var. X eksi birin cevabı ya dörttür ya da x eksi birin cevabı eksi dörttür. Peki buradan x eşittir beş gelecektir. Buradan x eşittir eksi üç gelecektir. Biz x değerlerinin çarpımını arıyoruz yeniden. beş çarpı eksi üç cevap eşittir eksi on beş dedim. Misler gibi bir soruyu bitirdik yalnız. Çok tatlı bir soruydu. Tam sınav kıvamında. Hani azıcık sert bir soru gelirse böyle. Başka sınav sorusu ister misin? Gelsin bakalım. Ya arkadaş bunu Ö S Y M'nin tarihinde bile soruluyor böyle sorular. Çok benzerleri geliyor. Hocan niye sınavda sana sormasın? Anlaştık. A sayı doğrusu, sayı doğrusu üzerinde beş x eksi üç on iki sayıları arasındaki uzaklık on birimdir. Bak şimdi uzaklık lafı çıktığı an x sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Uzaklık lafı çıktığı an olayın mutlak değer olduğunu anlayacaksın. Biz uzaklığı neyle gösteriyoruz? Mutlak değerle. Soru şu olsaydı A ile B arasındaki uzaklık deseydi A eksi B arasındaki uzaklık diyelim ki C. Bakın bu şekilde yazılırdı. A eksi B yazmak demek o iki sayı arasındaki demek. Uzaklık lafı içinde yapıştırıyorsun mutlağı. Anladın mı mantığı? Bak ta üniversite sınavında yıllar sonra karşına gelirse böyle bir soru artık mevzusunu biliyorsun. O zaman diyorum ki hocam beş x eksi üç sayısının on ikiye uzaklığı böyle bulunur. Uzaklık dediği için mutlak koyarım ve cevap cevap on birmiş. Efsane bir soru ya, efsane. Hadi gel devam edelim. beş x eksi on beş yaptı mı içerisi? Eşittir on var mı karşıda? Var. Hemen mutlağımı parçaladım, ikiye böldüm. Dedim ki hocam ben bu mevzuyu biliyorum. Ya direkt beş x eksi on beş ona eşittir ya da beş x eksi on beş eşittir eksi ona. Peki aldım bunu buradan. beş x eşittir on beş daha yirmi beş yaptı. X'in cevabı eşittir beş. Burası bitti.
beş x burada. Bu tarafa ne yazıyoruz? on beş eksi on yazıyoruz. beş x'in cevabı eşittir beş geliyor. X'in cevabı eşittir bir geliyor. Olay bu kadardır dedim. İki tane cevap buldum. Bu cevapların alabileceği toplam isteniyordu. beş bir daha altıdır dedik. Vurduk cevabı. on beş sayfa. Çok soru çözeceğim. Öğreteceğim arkadaş sana. üç soru çözüp hadi bitti gelsin sıradaki sonu. Hadi bitti sıradaki konu gelsin yapsak olmaz mı? Olur. Olur ama öğrenmek değil mi asıl hedef? Öğrenmek o okul sınavında, bundan dört yıl sonraki o büyük sınavda. Amaç başarıysa yola devam birlikte. Şimdi farklı bir soru tipine geçiyorum burada. O yüzden böyle bir mavi ekran geldi karşına. İki tarafta da mutlak varsa ne olacak hocam? Denklem. Hiç fark etmez. Bir artılısı, bir eksilisi. Sol tarafa hiç dokunma bak. Hep artılı yaz onu. Sağ tarafı bir artılı, bir eksili yaz. Anladın mı mantığı? Bak şimdi iki tane mutlaklı ifade var. Soru böyle gelirse çok mu zor hocam bu sorular? Hayır. Az önce öğrettiklerimizden aslında pek de farklı bir durum yok. İkiye ayır. Ayırdın. Sol tarafa hiç dokunma. Sağ tarafa hiç dokunma. Yani artılısını yaz. Sol tarafa hiç dokunma. Sağ tarafın eksilisini yaz. Eksili yazmak için önüne eksi yazdım bak. Ne yapalım ne yapalım denklem çözelim. İşimi kolaylaştırıyorum. Bunu bu, bunu bu tarafa attım. Eksi yedi, eksi üç. Burası üç x eksi iki x. Buradan ne kaldı? X eşittir eksi on. Bu bir tane cevap. Bak karşı tarafta eksi var güzel arkadaş. Onu dağıtmadan başlarsan canın yanar. Ben dağıtarak geldim. Tek tek eksileri de gösterdim sana. Dedim ki şimdi gelsin bakalım bu arkadaş buraya. iki x artı üç x oldu. Karşıda eksi yedi vardı. Artı üç yanına gitti. Burası oldu mu beş x? Oldu mu burası eksi dört? X'in cevabı ne geldi? Eksi dört bölü beş geldi. Çözüm kümesi diyor. O zaman eksi onumu yazarım. Eksi dört bölü beşimi yazarım. Kapatırım parantezlerimi, yoluma bakarım. sekizinci sayfada biter. Hadi bakalım sıradaki sayfa. Hocam senin az önce gösterdiğin muhabbette her iki taraf doğru yere bakıyoruz değil mi? <laughs> Tamam. Her iki tarafta ne vardı? Mutlak değer vardı. Ama bunda her iki tarafta yok. Bunda bir tarafta var. Arkadaş bunda bir tarafta varsa aslında bunu da şöyle düşüneceksin. Hani mutlak değer içerisinde a'ya eşitse x ya a'dır ya da eksi a'dır. Ya dönüyorsun dolaşıyorsun. Mantık hep aynı yere çıkacak arkadaşlar, tamam mı? Yani bir artılısını alacaksın. Ben hep sol tarafı sabit tutuyorum. Ya da mutlağın içerisini sabit tut. Doğru olan odur zaten. Yani bir böyle yazarım ya da x eksi üç eşittir. Eksi parantezinde iki x eksi dört. Tamam. Hadi çözelim. Ben x'leri pozitif yapmak için elimden geleni yaparım bilirsin. Eksi dört karşıya artı geçti. Karşıda yalnız eksi üç vardı. Eşittir iki x eksi x'ten x'in cevabı buradan bir kere bir geldi. Attım cebe, yola devam.
Geldim buraya x eksi üç. Eksiyi dağıtarak gel bakayım. Dağıttım geldim. Eksi x. Eksiyi dağıttım. Artı dört. Çağırdım bu arkadaşı bu tarafa. X artı iki x. dört karşıda artı üç de yerine geldi. Yaptım burası üç x. Yaptım burası yedi. Bana oho! Daldı gitti. Dostum buradayım ben. Hadi toparla kendini. Devam yola. X eşittir kaç geldi? yedi bölü üç geldi. Hadi şimdi bunu da bulduğumuza göre ne istiyorsun? Çözüm kümesi demişsin illaki. bir virgül yedi bölü üç dedim. Vurdum cevabı. onuncu sayfa gelsin dedim. Kritik bir soru. Yorumlar, yani bir yorum sorusu. Aslında bunun yanında da bir sınav sorusudur yazsak muazzam olurdu ya. Gerçekten sınav tadında, pardon. Şöyle doğru yazalım soruyu. Burası artı sekiz olacak. Burada bir yanlışlık yapmışım. Yapmamışım. Gayet doğru. Peki sorarım sana. dört x artı sekiz mutlak içerisinde dışarıya dört x artı sekiz diye çıkıyormuş. iki x eksi altı mutlak içerisinde altı eksi iki x diye çıkıyormuş. Bu denklemleri sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Nasıl bulacağız? Hocam bir artılı bir eksili çıkaralım mı? Oradan yemez bu soru. Bu soru tanım sorusudur özünde. Zannedersin ki denklem sorusu. Şimdi ya biz tanımın üstüne niye bu kadar düştük zannediyorsun sen? Hatırlıyor musun bu tanımda şöyle, hatta şuraya x demiştik. Ne dediysek o kalsın. Hatırladın şimdi değil mi ne yaptığımızı? X bir de sıfıra eşitti. X sıfırdan küçükse bu. X sıfırdan büyükse bu. Zaten x sıfıra eşitse sıfır diye çıkıyordu. Hatırladın. Tanımdı bu. Dışarı nasıl çıkmış? Aynen çıkmış. Alttaki dışarı nasıl çıkmış? İşaret değiştirip çıkmış. Peki hatırlıyor musun? Burası işaret değiştirirse burası aynen çıkarsa. İçerisi pozitifse dışarı aynen çıkar. İçerisi negatifse dışarı işaret değiştirip çıkar. Hey gidi hey hey diyorum ben. Ne demek biliyor musun bu? Bir önceki konuya geri döndük demek. Eşitsizlikler dört x artı sekiz büyükmüş sekizden. Ama biz bir mutlak değer tanımı diye daha yazmıştık sana. Hatırlar mısın? Çok kritik sorudur bu. Ya böyle de yazılabilir hocam bu sorular demiştik. Hatırlatırım sana. Büyük eşit sıfır da kabul edilebilir. Çünkü sıfır da dışarı aynen çıkıyor mantıken. Aslında eksi tarafına da kabul ediyorsun. Onda bir sıkıntı yok ama biz o yüzden pardon içerisi sıfırdan büyük dedik. Burası sıfırdan büyük ama eşit de olabilir diyoruz. Bu birincisi. iki x eksi altı dışarıya işaret değiştirip çıktıysa sıfırdan küçük eşit olabilir. Yani biz bu mutlak değerin tanımını aslında şöyle de yazsak yanlış değil arkadaşlar. O yüzden buraya çok dikkat ediyorsunuz. Eksi x diye çıkar. X sıfırdan büyükken, e pardon küçük eşitken. Peki eşitliği burada da alacağız. Dedim ya çok kritik bir soru tarzı bu. Eksi sekiz. Her tarafı dörde böldük. X büyük eşit eksi iki. Geldim buraya.
iki x küçük eşit altı, x küçük eşit üç. Ve dedik ki x'in alabileceği değer aralığı, bakın tost yapıyorum, x'i araya sıkıştırıyorum. Eksi iki ile artı üç arasında. Peki x'in çözüm kümesini bana yazar mısın? Alabileceği kaç tam sayı değeri vardır desem, eksi ikiyi alır, eksi biri alır, sıfırı alır, biri alır, ikiyi alır, üçü alır derdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane farklı tam sayı değeri vardır dedim. Noktayı koydum bu soruda. Gönder gelsin hocam, gaza geldik ya. Gaza gelmişken ben sana çift mutlak sorayım. Hocam öğretmedim. Öğretmedim ama mantığını biliyorsun. Mantığı neydi? Bir artılı bir eksili. Ama hocam çift mutlak var. O zaman ben sana burada ufak bir tüyo vereyim. Her zaman en dışarıdan başlıyorsun mutlakta. Bak en dışarıdaki mutlaktan kurtulacağız. İçeriği görmezden gel. İçerisi burada duruyor. Onu alıyorum, kalıp halinde yazacağım. Ama mutlağın dışına çıkmanın temel prensibi neydi? İkiye ayırmaktı. O zaman içeriği direkt alıyorum. Bir önce beşe eşitliyorum. İçeriği direkt alıyorum. Bak mantık ne güzel geldi. Bir de eksi beşe eşitliyorum. Efsane gidiyoruz be. Aldım karşıya attım. Aldım karşıya attım. Hadi gel. X eksi iki eşittir sekiz olur buradan. Buradan da x eksi iki tabii ki mutlak var. Eşittir. Karşıya artı üç çıktı. Burada ne oldu? Eksi iki oldu ve dedin ki hocam bu sefer sazanlanmayacağım. Mutlak içerisindeki ifade nasıl eksi olur? Kaç kişi sazanlandı yine? Kaç kişi cevabı var sende devamında? Yoktu. Bakın karşısı eksi iki olduğuna göre bu kere bu taraftan çözüm kümesi yok. Gelmeyecek oradan bir şey. O zaman buradan yola devam ederiz. Deriz ki e hocam mutlak değer, kurtulmak istiyorsam bir kez daha mı ayıracağım? İnan bir kez daha ayıracaksın. Mutlak değerler sona erene kadar böyle ayırarak yolumuza devam edeceğiz. sekize eksi sekize eşitledik. X eşittir on geldi. X eşittir eksi altı geldi ki çözüm kümemiz eşittir eksi altı virgül ondur diyorum. Vuruyorum cevabı on birinci sayfada. Yan yana iki kazıktır on bir. Anlamayana çok yazıktır. Gelsin on iki. Burada da çok farklı bir kural. Önce kuralı okuyalım, mantığı anlayalım. Mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Neden sıfırdır? Tanımdan sıfırdır. Dönüyorsun, dolaşıyorsun. Arkadaş yine mi tanım? Vallahi yine tanım. Vallahi yine tanım. X küçük eşit sıfır. Karşı taraf en fazla, en küçük ne olabilir? Sıfır olabilir. Niye? Mutlak değerin tanımı neydi? Uzaklıktı. Uzaklık en az kaç olur hocam? Eksi beş olmayacağına göre. Eksi on hiç olmayacağına göre uzaklık en fazla sıfır olabilir. Yani üst üste olabilirler. Uzaklık sıfırsa mutlak değerli bir ifadenin en küçük değeri sıfır. Bu sonuca vardık. Diyelim ki mutlak içerisinde A, mutlak içerisinde B'yi topladığında cevap sıfır çıkıyorsa, bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki Biz beş ile kaçı toplarsak cevap sıfır çıkar? Çok kolay. Eksi beşi. Aferin. Hocam eksi üç ile kaçı toplarsak cevap sıfır çıkar? E çok kolay. Tabii ki üç ile. Bak birbirinin ters işaretlilerini topluyorsun, birbirini götürüyor. Cevap sıfır geliyor. E mutlak değerli ifadede bunlar hep pozitif ya da sıfır olduğuna göre cevabın sıfır çıkmasının tek yolu vardır. Allah'ım işin mantığını öğrenince nasıl da lezzetli oluyor. Nasıl da lezzetli oluyor matematik. İkisi de sıfır olmak zorunda. Yani sana kalkıp ben şöyle bir soru sorarsam yukarıda bir denklem. İfadesinin en küçük değerini aldığında ifadesi yanlış yazmışız. İfadesi i var sadece burada. En küçük değerini aldığında A artı B toplamının değeri kaç olur? Şimdi ben de diyorum ki sana sekiz A eksi on altı mutlak içerisinde artı üç B eksi yirmi birin alabileceği en küçük değer kaç arkadaşım? sıfır. O zaman ya bu sıfırdır. üç yok tabi orada. sekiz A eksi on altının cevabı sıfırdır ki sekiz A buradan on altı, A'nın cevabı iki gelir. Ya da bu da sıfır ve bu da sıfırdır ya da değil tabii ki. üç B eksi yirmi bir, üç B eşittir yirmi bir, B eşittir üç kere yedi yirmi bir, yedidir. Bize A artı B'nin cevabını istemiş. A'sını iki, B'sini yedi bulduk. Toplamına misler gibi dokuzu yazdık. Sıradaki soruyu sal gelsin hocam dedik. Ama sınavda sorarsak niye böyle gelmesin? Acık yorar. Yorar ama çıkar. Hiç merak etme, buradasın. üç A eksi B en küçük değerini aldığında bak. Çok kritik cümlemiz bu. Sorularda bunu gördüğünde yapıştıracağın değeri artık biliyorsun. Kardeşim karşısı sıfır. Gel bak. üç A eksi iki B'nin yapıştıracağım değeri sıfır. Hocam bunun iki cevabı var. Bir artı sıfır, bir eksi sıfır. Saçmalama. Saçmalama. Artı sıfır eksi sıfır diye cevap var mı? üç A eksi iki B cevap <laughs> direkt sıfırdır. Tamam mı? Öyle bir şey yok. üç A eşittir iki tane B. Bu cepte dursun orada. üç B eksi iki A artı B ifade kesrinin değeri kaçtır diyor. Abi nasıl bulacağız? A'yı B cinsinden yazacaksın ama ben sana inanılmaz bir taktik göstereceğim burada. Taktiğe bak. İleride denklem eşitsizliklerinin sonunda problemler, oran orantı hepsini orada da benzerini anlatacağım. Herkes matematiğin birçok yerinde kullanacağız. Mehmet Hoca ile devam edeceğim. Matematiğin her yerinde var hatta. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. A dediğim şey iki K, B dediğim şey üç K olarak alınabilir. Eşittir dedim. Bakın soru nasıl gelecek buradan. A dediğim şey iki K, B dediğim şey üç K. üç çarpı B yerine ne yazdım? üç K yazdım. Şunu biraz daha devam ettirelim. Burada kalmasın. Yer yetmeyecek. Eksi iki çarpı A yerine iki K. Aşağı indim. A yerine iki K, B yerine üç K yazdım. Bunları da bitirdim. Devam.
Yukarıdan üç kere üç dokuz k. Eksi iki kere iki dört k. Aşağıdan üç iki daha beş k geldi. dokuzdan dördü çıkardım. Yukarıda beş k. Aşağıda beş k. Cevap eşittir. Vurduğum cevabı bire. Dileyen arkadaşlar şöyle de çözebilirdi. Hocam ben A yerine iki b bölü üç yazdım. A gördüğüm yere iki b bölü bir. Oho! Sen böyle çözme güzel arkadaşım, zaman kaybedersin. Şıkır şıkır böyle çöz, havan olsun derim ben sana. Geldik son sorumuza. Artık son sorumuzda on dördüncü sayfa on beşte göndergesi var. Son sorumuzda ifadesinin dikkat et en büyük değerini sorduk. Hocam yanlış olmasın, mutlak varsa en küçüğünü sormuyor muyduk? Soruyorduk ama bak mutlak yanlışsa, yalnız tek başınaysa böyle soruyorsun. Ama kesirli bir ifadede, kesirli bir ifadede bu soruyu soyu <laughs> söyleyemedim ya. Bu sayı sabit, değişmiyor. Aşağıdaki sayı değişebiliyorsa bunu biz nasıl seçmek zorundayız işlemin cevabının büyük çıkması için? Bunu en küçük seçeceğiz. Bakın bu cevabın büyük çıkması için paydayı ne seçersin? Küçük. Anlamadı. Bak şimdi. Onu ikiye bölersen beş çıkar. Onu beşe bölersen iki çıkar. Bak aşağısı küçük olunca, aşağısı küçük olunca burası ne oluyormuş? Büyük. Hocam anladık, tamam o kadar değil. Tamam tamam. Ben yine de içime sinme diye göstermek istedim. O zaman diyorum ki ben yukarıyla ister on yazsın ister elli şimdilik ilgilenmiyorum. Benim amacım önce bunun en küçük değerini bulmak. En küçük değerini bulmak için biz hocam ayrı ayrı sıfıra eşitleriz. Hayır. Bu sefer her yerde de x olduğu için o hayır değil. Evet doğru. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyeceğiz. üç eksi x eşittir sıfır. X ya üçtür. Her iki tarafta x olduğu için bu sefer veya diyorum. Ya da x artı iki sıfır için x eşittir eksi ikidir. Şimdi istediğin cevabı yerine yazıp kontrol edeceksin. Kontrol edelim. on. X yerine üç yazdım. üç eksi üç artı x yerine üç yazdım. üç artı iki. Şuradan gelelim bakalım. on. Burası sıfır. Mutlak içerisinde beş. Cevap kaç geldi? iki geldi. Acaba büyük mü bu? Ya da çıkabilecek en büyük değer bu mu? Teyit etmeye devam ediyoruz. Yukarıdan on. Şuraya geldik. üç. Şunu biraz daha uzatalım. Eksi eksi iki diyorum mutlak içerisinde. Artı eksi iki artı iki mutlak içerisinde. Bunlar birbirini... Ay bunlar yemez. Bunlar, bunlar ikiler birbirini götürdü. Devam ettim arkadaşım. Burada on. Aşağıda mutlak içerisinde eksi beş kaldı. E mutlak içerisinde eksi beşin cevabı beştir. onu beşe böldüm. iki geldi. Ben ne yaparsam yapayım her halükarda x yerine kaç alırsam alayım cevap kaç geliyor? iki geliyor. O zaman bu ifadenin alabileceği en büyük değer kaçmış? En büyük değer Eşittir ikidir. İstediğin kadar dene. Doğru cevap iki çıkacaktır diyorum. Vuruyorum cevabı ikiye. Gönder gitsin diyorum. Gönder gitsin sorusunun cevabını ayrıntılı aşağı çözen sen arkadaşım. Kalpleri topluyorsun ve bir sonraki derste kaldığımız yerden mutlak değerli eşitsizliklerde görüşüyoruz. Bu sefer arayı fazla açmayalım, ne dersin? Bir önceki videodan yaklaşık bir hafta geçmiş ama sözüm söz olsun. Bu hafta bir tane daha, en az bir tane daha dokuzuncu sınıf videosu gelsin. Buraya kadar izleyen arkadaşlar, umarım bu cümleyi yorumlara iliştirirsiniz ki yeni gelen arkadaşlar da görsün. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.